Abi ne oldu?
Baltalar bitti. Wow, kıray ortalığı, kıray ortalığı frenler. Dur artık. Yapacak bir şey yok gülüm, el ehliyetçisi.
Erdoğan rampasında sanki yemeyecek ama.
Yok yok yer. Çok hızlanmamamız lazım sadece. Ya bu ne oğlum, her kırmızı ışığa yakalandık ya. Oğlum niye frene basıyorsun? <laughs> Bomboş yol. Gideceğim ha. Neyse 20 ile falan gideceğiz ki ölmeyelim. <laughs> Bayağı bildiğin demir demire sürtüyor ya. Bunun ne ara bitti yine balataları? Ben bu kadar fren kullanan biri değilim. Hazır mısın duymaya? Videonun başlangıcına bak. Neyse iyi burada oldu. Rize'de olduğunu düşünsene bir de. Motoru bartma, motoru bartma. İçe al, içe alamam baba. Fren yok. Hayır saylonla çıkalım, gerisi kolay. Önemli olan saylonla çıkmak. Oradan yana çok frenlik bir şeyimiz olmayacak.
Öyle deme.
Dön artık, dön artık.
Öyle deme. Duranlar oluyor yolun ortasında.
Polis arabası gibi mesela.
Evet. Sonra geliyor bir PTT arabası. Yapıştırıyor arkadan onu.
Allah Allah, bak sen. Oğlum o değil de polis arabası vurmak nasıl bir seviye ya?
Ayarlı.
Hani tamam anlarım. Bak normal polis arabası lan bu.
Yolun ortasında durdu. Ne yapsaydım?
Frene bas. Oğlum diyorum niye vurdun diyorum. Baba diyor önümden diye araba çıktı diye ben de vurdum diye. Bak balatanın böyle olması gerekiyor. Balata bu durumda. Bitmiş yani.
Yok ya. Nere bura abi? Of. Of. Deli.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün neredeyiz? Evet bugün neredeyiz? Hiç belli olmuyor değil mi?
Hiç belli olmuyor mu?
Hiç belli olmuyor şu an ya.
Nere buraya?
Allah Allah.
Nere buraya?
Rusya'da mıyız lan yoksa biz?
Afganistan.
Afganistan doğru. Bugün Afganistan'dayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün Rize'deyiz. Rize'yi geziyoruz.
Sağ elinden öte.
D'ye gidelim yali, yali gidelim yali.
Tamam hadi hadi. Hadi hadi.
Bugün Rize'deyiz. Rize'yi geziyoruz. Birkaç yere gideceğiz. Güneş de gidiyor artık. Çıkamadık evden. Sanayisiydi. Mehmet'in uyanması. Saat kaç şu an?
Gösterdim ben boş.
Bana söyle.
4'e 5 geçiyor.
4'ü 5 geçiyor. Havanın kararmasına 1 saat 15 dakika falan var. 1 saat 15 dakikada nereye gidebilirsek? Hadi hadi başla koş. Şimdiki ilk durağımız Rize'nin hemen girişinde bulunan Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin yalnız ana kampüsü ya Fener'deki kampüsüne seri bir şekilde ben de burada okudum. Benim hayatım burada karardı işte.
Bu mu kampüs hocam?
<laughs> Bura kampüs.
Bu mu kampüs?
Bura bu durakta mesela beklerdim beklerdim dolmuş yok bir şey yok abi gelmezdi. O kapatmışlar bak şu durağı yeni yapmışlar.
Beklerdim beklerdim, dolmuş yok bir şey yok, tamam mı?
Bu mu kampüs hocam şimdi?
Sigarayı yakardım, dolmuş gelirdi. Bura kampüs.
A bloğu mu?
Bura ana kampüs.
Ha ondan A.
Bura A kapısı.
A kampüs.
Yukarıda B, C, D, E, F, G dönüyor. Tabi o kadar kapısı. 3 tane ne kapısı var. Bunları görünce benim aklıma hep ne geliyor biliyor musun?
Şu Rize'nin simgesi.
Gel abi gel. Gel. Gel.
Gel güzel kardeşim gel.
Gel. Gel abi gel. Taşıyacak bu deniz. Hemen reklamını yapalım. Taşıyacak bu deniz. Esme. Koçari.
Düştü. Al kırdın.
Ay çocuk düştü, teyze onun üstüne düştü. Allah ben düşmem inşallah. Mehmet de dün düştü zaten. Çok sağlam düştün ha.
Benim ABS'ler sağlanmış da. Yer çimendi, yer çimendi.
Güm. Teli meli aldı aşağı zaten.
Çay elinden öteye gidelim yani yani gidelim yani yani.
Gitmeyeceğiz çay eline, gitmeyeceğiz. Ya <laughs> dur oğlum dur. Burası da şey arkadaşlar, Şimal AVM. Rize'ye evet 3-4 sene önce yaptılar.
Ama güzel AVM'ler. AVM'lerini beğeniyorum.
Yani.
Oo, kamyon çeviriyor reis.
Oo kral. Burası zaten şey mi? Durak mı?
Durak mı la ora?
İnsanlar tuhaf tuhaf. Abicim tamam da yolu kapatmasa mıydım be? Tamam hani anlıyorum seni. Aa pazar var. Yok mu pazar? Pazar vlog.
Yok. Yağmur ya.
Hani pazar.
Yok.
Oğlum yağmur üstü kapalı orada.
Bana ne?
Oğlum ömrüm şuralarda geçti benim. 5 yılımı yedi. 5,5 yılımı yedi şuraya. Aa gidin artık. Lan şuraya geçeceksin ya.
Herkes birbirine yol vermeye çalışıyor ama kimse yol vermek için çabalamıyor.
Ay ki herkes birbirine yol vermeye çalışıyor ama kimse kimseye yol veremiyor. Açın şu trafiği ya.
Hayır bak öyle değil.
Lan gitsene.
Herkes birbirlerine yol vermeye çalışıyor ama kimse kimseyi yol vermek için çabalamıyor. Teyze iyi mi böyle?
Zaten durdum, bir de bana böyle yapıyor. Lan durdum zaten.
<laughs> Hadi ama yani sen
Ya s***ona koyayım sen de.
verdik diye bizi rehin alma burada.
Allah Allah. İşte pazar günleri böyle yerleri gezmeyi bu yüzden sevmiyorum. Abi.
Salak cemiyeti bak mala bak ha.
Bak herkes AVM'ye doluştu.
Aa vuruyor.
Aa, vur la vur.
Adam var ya sinirden dört köşe şu taksici şu an.
Sinirden değil zevkten 4 kişi değil miydi o?
Deli etti ha taksici ya.
Yer bulamadık.
Clio. Clio deli etti taksiciyi.
Haklı, taksici haklı hocam.
Şey bunlar Rize dolmuş.
Evet bunlar Rize dolmuş.
Dolmuyorlar.
Dolunca kalkıyorlar. Bu arada hiçbir boş olmuyor yani bunlar, hep dolu. Hani böyle oturayım rahat rahat gideyim belki %1.
Ne oldu AVM kral?
Kral AVM'ye gidemedik. Şimdi sahile gidiyoruz, biraz ıslanalım.
Ya deli olma.
Şaka değil.
Kurban oldum. Bir tane kasete frene basarak gir ya.
Ya frene basmıyorum diyorum sana da bana diyorsun yok basıyorsun diyorsun. Şu an resmen Rize keşif gibi bir şey oluyor. Bak ben Rize'yi keşfediyorum tekrardan. Gidiyorduk yani. Bir tabela gördüm. Mısırlık Tabiat Parkı işte şeyden dolayı Yol trafiğe kapalı. Bana geldik. Rize'nin simgesi. Ya abi. Ya ciddi misiniz ya? Allah aşkına ya. <laughs> Ne diyor? 15 dakika ücretsiz. Mehmet 15 dakika işimizi halledip çıkmamız lazım bak.
Öyle bir şey yok ya. Abartma.
15 dakika.
Abartma.
Girdik şu an, 15 dakika tut. 1, 2, 3, 4.
Abartma. He he aynen kral. Onu ne oluyor lan? Yarısı yanmıyor. He, doluyor.
Tamam ya doluyor da oğlum şu an.
Dolduruyorlar.
Tabi tabi çay doluyor şu an.
Şeker?
Şuradan geçelim.
Sugar?
Şeker yok kardeşim. Şeker kullanmıyoruz.
Yani 500 yıl yaşayacaksınız.
Tabi tabi 500 lira içeceğiz. Mehmet şu çay bardağını doldursana. Sen elini uzat demlik gibi tut. Biraz daha yukarı kaldır. Biraz daha.
Doluyor mu?
Biraz daha. Heh, tamam. Doldu ya. Evet, böyle geliyoruz. Nalya falan. Burada kafeler var. Çay.
Şaka yapma.
Aa, arabayı şarj etseydik oğlum ya. Oğlum çok büyük ya. <laughs> Mehmet bu ne kadar gerekli?
Lanet. <laughs> Yıkılası Rize nasıl da Viyana'ya benziyor.
<laughs> Bu nasıl, ne kadar gerekli sence bu? Yorumlarını alayım.
Sıfır gerekli. Ama güzel.
Burada bir sürü, buraya çay çarşısı diyorlar.
Ama güzel.
Oğlum çok devasa bir şey ya. Bence küçük. <laughs> Buraları biz yaptık biliyor musun?
Çay.
Buraları biz yaptık. Şu peyzajını falan filan.
Adam altın su çay. Ne farkları var?
Oğlum ben çalıştım burada bunun peyzajını yaparken.
Ravza çay.
Çay. ATM falan da koymuşlar ya. Yalnız yağmurlu havada hiçbir şey yapılmıyor ha. Mehmet.
Vega çay. Veganlar mı içiyor bir tek?
Altın var abi tuvalet. El salla. Ama el salla. Mehmet bir gelsene. Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Ya vallahi ben yapmadım.
Ben mi yaptım? <laughs>
Bir yerde çay yok.
Oğlum buraya çay falan... Evet bunlar vardı.
Aa.
Bunlar çay. Arkadaşlar bu çay.
Ciddi misin ama?
Bu yeşil çay. İyi.
Rize çay.
<laughs> Düşme oğlum artık yeter.
Saçma sapan
Mehmet 2 gündür 3 kere düştü herhalde. Böyle takılıyor o yana bu yana.
yerlere basamak koyuyor.
Mehmet.
Ben burada nasıl çekeceğim? Buradan kapanmış.
<laughs> Haydi.
Nasıl çekeyim?
Gel gel bak kurallara bak burada. Oyun parkı kullanım kuralları. 0-12 ne 6-12. 0-3 yaş çocuklar ebeveyn kontrolünde. Sen oynayamıyorsun.
Oyun parkında ürünlerde arıza tespit ettiğinde lütfen kurumumuza haber verin.
Üzülme tamam mı?
Barfiks çekilmiyor.
Üzülme tamam mı?
Nasıl? Nereye? Hangi kuruma bir şey yapacağız? Hangi kuruma başvuracağız?
Şeye, çay bardağına. Oğlum şuraları bayağı bildiğin yaptık ya. Bir de üniversitenin altında bir yer daha var. Orayı da yaptık. Orada da çalıştım. Sorsan şeyiz, peyzaj mimarlığı öğrencisiyiz.
Okumadılar. Şey yap.
Bak ciddi söylüyorum, amelelik yapıyorduk ya.
Ne o?
Ne oldu?
Bu kapanmış.
Niye kapandı?
Rizelilerin uyku saati geldi. Hayatımda hiç yapmayacağım bir şeydir. Şununla fotoğraf çekmek. Ne bu ama?
<laughs>
Şundan çekiliyor mu?
Geç geç geç. <laughs> Pazar. Araba neredeydi?
En kötüsü otoparkta araba aramak ya. Ama tabii kendini belli ediyor orada, gördünüz değil mi?
Ben kokusunu aldım, Türk kokusu geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Rize'den çıktık.
Rahat ettin mi annem? Rahat ettin mi?
Geldik Trabzon'a, maç falan bitti. Mehmet'in hipnoz olduğu bir şey var. Saatlerce bunu izleyebilir bu arada. Gidelim mi? <laughs> Mehmet. Jingle bang. Çık bu ne?
Ha.
<laughs>
Bunlar hareket ediyormuş. Neye göre hareket ediyor?
Bir de burada var.
Neye göre hareket ediyor?
Neye göre mi hareket ediyor?
Ha, altındaki dönüyor. Altında yuvarlak bir şey var, o dönüyor.
Tam gidebilir miyiz?
Hayır ya dur, ne acelem var.
Evet arkadaşlar. Yüzündeki gülümseme niye Mehmet? Bıçı. Bıçı. Bunu da yendik. Haftaya Beşiktaş. Bekle bizi, geliyoruz.
Videoyu kapat ya, ne yapıyorsun?
Tamam, videoyu kapatacağım, pardon. Evet, videoyu beğenin. Bir de bir şey yapamadık biz bu videoda. Yağmur, trafik.
Tamam, su içmeyi unutmayın.
Pazar günleri biz şey yapmayacağız artık. Böyle gezi videolarını pazar günü çekmeyeceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olun.
Su için.
Su için. Görüşürüz. Bye.
05 alınca çok komik gözüktü. Çok güzel yer yapmışlar ama.
Tamam. Yıl 2006.
Şu çok iyi bak.
Yeni yıl geliyor.
2006 mı?
2026 demedim mi? Yıl 2006 arkadaşlar. Ben geçmişten geliyorum hala. Keşke 2006 olsaydı. Gerçi 2006 da çok eski be.
Muçi ya.
2006 iyiydi. Vur pençeyi kupaya.